Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel âgıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Ahzâb suresinin yirmi birinci ayetinde kalmıştık. İnşallah ayın durağına kadar tefsir edeceğiz. yirmi altıncı ayete kadar, yirmi yedinci ayete kadar tefsir edeceğiz. Biliyorsunuz ayın durağından ayın durağına e, tefsir yapıyoruz. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَةَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Ey müminler, sizin için Allah'ın Resulü'nde güzel örnekler vardır. Ahiret yurdunu arayanlar ve Allah'ı çok zikredenler için ve Allah'ın sevabını murad edenler için güzel örnekler vardır buyurulmaktadır. Mealen mana budur. Şimdi tefsirlerimize bakıyoruz. Celaleyn diyor ki iktidâ'u bihi fil gıtal. Gıtalde ona uyulacak güzel örnek vardır. Yani o nasıl savaşmış ise, savaşta nasıl sabretmiş ise, nasıl direnmiş ise düşmana, siz de o şekilde e, direnin ve vatanın korunmasında o nasıl sebat etmiş ise siz de e, sebat edin.
Limen kâne yercullâhe yehâfuhu, Allah'tan korkan, bazı tefsirlerde Allah'tan sevap uman ve ahiret yurdunu arayan ve Allah'ı çok zikreden kimseler için örnekler vardır. Mümin olmayan, ondan korkmayan, sevap beklemeyen kimseler için bir örnek değildir o. Yani bu müminler için geçerlidir. Ee, Celaleyn'de bi hilafin min leyse kedalik buyurulmaktadır. Men leyse kezalik. Böyle bir düşünce içerisinde olmayan, bunun hilafına olan kimseler için e, bir örnek yoktur buyurulmaktadır. Peygamberimiz örnek model insandır. Harpte, aile hayatında, ferdi hayatında, yaşayışında, her hareket ve davranışlarında e, bizim için örnektir. Şimdi bu Ahzâb suresi bundan önceki ayetlerde Hendek Harbi'nden e, bahsedildiği için on ikinci ayette münafıklar ve kalplerinde maraz olan kimseler Allah ve, ve Resulü bize batıl bir şeyden başka bir e, şey vaat etmemiştir. Güya Bizans Sasani devleti sana müminlerin olacaktı. Olacak bir şey mi? Olacak bir şey değildir demişlerdir. Ama burada ayet-i kerimede her hususta Allah Resulü'nde örnekler vardır deniliyor. Arkasından e, örnek alan kimselerin nasıl meseleye baktığı şu ayet-i kerimede izah ediliyor. Ve lemmâ ra'el mu'minûnel ahzâbe gâlû hâdâ mâ ve'adenallâhu ve rasûluhu ve sadakallahu ve rasûluhu ve mâ zâdehum illa imanen ve teslima. Müminler Ahzab ordusunu gördükleri zaman bir bileziğin bileği kuşattığı gibi Medine'yi kuşattıkları zaman kuzeyden Yahudiler, güneyden Ahzab ordusu, müşrik kabileleri gelmiştir yukarıdan. Efendim Yahudiler, Nadir oğulları e, gelmiştir. Beni Nadir oğulları. Alttan ise Kureyşler e, Medine-i Münevvere'yi e, kuşatmış idi. Geçen dersimizde e, görmüştük. İşte bu düşmanı müminler gördüğü zaman قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ ve Resulü. Dediler ki Allah ve Resulü'nün bize vaat ettiği işte budur. Yani sıkıntı çektikten sonra ve bu şekilde kuşatmaya direndikten sonra, sabrettikten sonra Allah'ın vaadi gerçekleşecek, müminler galip gelecek ve Bizans, Sasani İmparatorluğu ve Sana toprakları bizim olacaktır. Bu vaadinde e, efendim işte Allah Allah'ın vaadi budur. E, münafıklar da tam bunun tersini söylemişlerdir. Olacak şey değildir. Düşman kuşatmıştır her taraftan. Bize efendim bu şekilde vaatte bulunuyor. Batıl şeylerdir. Küçümsemişlerdir ve kaçmak için her yolu denemişlerdir. Bizim evlerimiz korumasızdır gibi sözler söylemişlerdir. Düşmanla işbirliği yapmışlardır. Evet. Ve sadakallahu ve Resulü. Allah ve Resulü doğru söyledi. Ve ma zadehum illa imanen ve teslima. Ve düşmanın bu şekilde kuşatması her taraftan müminlerin, sadık olan müminlerin, müminlerin imanını ve teslimiyetini e, artırdı. Minel müminine ricalun sadaku ma ahedullahi aleyh feminhum men qada nahbehu ve minhum men yentazir. Müminlerden Bir grup erkekler, sadık olan erkekler, Allah'a verdikleri söze sadık olan erkekler, feminhum men gada nahbehu, nezrini, adağını yerine getirmişlerdir ve şehit olmuşlardır. Ve minhum men yentezuru, bu ricalden, erkeklerden bir kısmı da Allah ve Resulü'nün içinde bulunduğu harbe katılarak veya onun isteği doğrultusunda harbe katıl, katılarak şehit olmak istemektedirler ve bunu beklemektedirler dört gözle. Ve mâ beddelu tebdile. Onların verdikleri sözde hiçbir değişiklik e, yoktur. Tabi münafıkların hilafına. Bu müminlerden bir kısmı ölmüştür veya Allah yolunda şehit olmuştur. لِيَجْزِيَ اللّٰهُ الصَّادِقِينَ بِصِدْقِهِمْ وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ اِنْ شَاءَ اَوْ يَتُوبَ عَلَيْهِمْ اِنَّ اللّٰهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا. Allah sadakat sahibi müminlerin sıdkından dolayı, sadık olmalarından dolayı, sadakatlarından dolayı mükafatlandırsın. Ve yu'azzibel münafıkine inşa'e ev yetub aleyhim. Ve dilediği münafıkları da azap etsin. Ev yetub aleyhim veya tövbelerini kabul etsin. İnnallâhe kâne gafûran rahîme. Allah bol bol bağışlayan ve çok merhametli olandır. Evet. Celalene şöyle bakıyorum. Aşağı yukarı bizim açıkladığımız e, şekildedir. Geçiyorum diğer ayet-i kerimeye. Ve raddallahu lezine keferu bi gaydihim lem yenalu hayra. Allah kafirleri, yani Ahzab ordusunu öfkeleriyle Hiçbir şey elde edemeden, yani müminlere karşı zafer elde edemeden geri çevirdi. Ee, rüzgar ile, fırtına ile ve meleklerle. Melekler Bedir Harbi'nde bizzat savaşmışlardır. Diğer harplerde saf saf düşmanın karşısında e, durmuşlardır ve böylece müminlerin sayısını artırmış, artırmış görünümü vermiştir düşmana karşı. Onların gözlerini korkutmuşlardır. Ellerine silah. Ve kânellâhu gaviyyen azize ve kefellâhul müminenel gıtal. İbareyi atladık. Düzeltiyorum. Allah müminler, müminler için savaşta kafidir. Yani onları e, savaşta ne yapar? Destekler. Görünen, görünmeyen ordularıyla, rüzgarlarla, fırtınalar ile. Rüzgar da onun ordusudur. Fırtına da onun ordusudur. Melekler de onun ordusudur. Bilmediğimiz birçok orduları vardır ama ilk önce samimiyet testinden geçiriyor Cenab-ı Allah. Ahzab ordularını bir düşünün. Medine'yi sarmış. Bileziğin şu bileği sardığı gibi günlerce Müslümanlar aç kaldı. Peygamberimiz karnına taş bağladı. Aç. İşte burada bir sınavdan geçiyor müminler. Münafıklar Müslüman ayırt ediliyor. Sadakat sahibiyle sadakatsiz olanlar ayırt ediliyor. Ayırt edildi işte Ahzâb suresinde. Çeşitli sıkıntılardan sonra arkasından ne geliyor? Zafer geliyor. Bakara suresinde de ifade edilmektedir. Siz iman ettikten sonra bırakılacağınızı mı sanırsınız? Mutlaka imtihandan e, e, geçirileceksiniz e, denmektedir. Yeri gelince inşallah Bakara suresini izah ederken o ayet-i kerimeyi de, ilgili ayet-i kerimeyi de e, okuruz. Ve kânallâhu gaviyyen azize.
Allah güç ve kuvvet sahibidir ve azizdir. Yani işinde galiptir ve dilediğini yerine getirir. Güçlü, kuvvetlidir çünkü o. Ve enzelellezine zaheruhum min ehlil kitabi min sayasihim ve gazefe fi kulubihim rube ferigan taktulune ve te'sirune feriga. Allah ehli kitaptan Ahzab ordusuna yardım edenleri kalelerinden çıkardı ve onların kalbine korku saldı. Siz de onların bir kısmını öldürdünüz, bir kısmını esir aldınız. Evet, benim videolarım YouTube tarafından e, bunca çalışmalarım, efendim e, hesabım kapatılarak heba edildi. E, bu Kureyza Yahudileri hakkındaki müfessirlerin söylediklerini söylediğim için geçen hafta yayınladığım e, videomdan dolayı diye düşünüyorum ama ben mecburum, ayet-i kerimede e, geçiyor. Yine açıklayacağım. Yine kapatırlarsa hayırlısı olsun, Cenab-ı Allah büyüktür e, diye düşünüyorum. Büyüktür, büyüktür. Kesintisiz büyüktür. Düşünüyorum değil. Kesintisiz büyüktür Allah. Kureyze Yahudileri anlaşmaya sadık kalmadılar. Düşman dışarıdan kuşatılacak olursa birlikte düşmana karşı konulacak idi. Fakat Kureyze Yahudileri çıkarları doğrultusundan dolayı ve Ahzab ordusunun galip geleceği ümidiyle anlaşmayı bozarak onlara yardımcı oldu. Ama sonunda ne oldu? Müminler sıkıntı çekti ve müminler testten geçtikten sonra Allah ve Resulü ile birlikte düşmanlara karşı koyduklarından, samimi oldukları ortaya çıktıktan sonra Allah Ahzab suresini ne oldu? Savaşmadan dağıttı, yerle yeksan etti, kaldılar bunlar.
Sabahleyin zafer gerçekleşince Cebrail geldi. Ya Resulallah, silahını çıkarma. Biz silahımız omuzumuzda Kureyze Yahudilerini kuşatacağız. Peygamberimiz de ikindi namazını orada kılacağız dedi. Ve kuşatıldı. Bir ay sürdü yanılmıyorsam. Ve Allah da bunların kalbine korkuyu salınca korktular, teslim oldular. Peygamberimizin hükmünü kabul etmediler. Sa'd bin Muaz'ın hükmünü kabul ettiler. Aralarında cahiliye devrinde anlaşmalar vardı bunların. Tevrat'a göre hüküm istediler e, Kureyze Yahudiler. E, Tevrat'a göre böyle ihanet eden, e, düşmanla işbirliği yapanlar hakkında Tevrat'ta şöyle yazılı. Sa'd bin Muaz e, ona göre hüküm verdi. Savaşa katılan erkekler öldürülecek, kadın ve kızları esir edilecek, bıraktıkları malları ise ganimet olarak dağıtılacak. Arkasından diyor ki Cenab-ı Allah ve evrazeküm erzahum ve diyarahum ve emvalehum ve erzan lem tedauha ve kânallahu ala kulli şeyin kadira. Allah bu Kureyza Yahudilerinin toprağını, diyarını, onların diyarını, bıraktıkları malları ve sizin ayak basmadığınız, henüz ayak basmadığınız toprakları ki Hayber kastediliyor, size varis kıldı. Ve kânallâhu alâ kulli şeyin kadîrâ. Allah bunu gerçekleştirmeye de e, kadirdir e, buyurulmaktadır. Nitekim Peygamberimiz zamanında Arabistan fethedildi. Hazreti Ömer zamanında Türkiye Cumhuriyetler, İran başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyetler fethedildi. Emeviler de zamanında İstanbul e, kuşatıldı. Ebu Eyyub el Ensari e, İstanbul surlarına defnedildi. Evet, biz bunları söyleyeceğiz. Çünkü bunlar gerçektir. Tarih bunları yazmıştır. Dua edin. İnşallah başarılı olalım. Ee, Allah'a emanet olun.